Şöyle biraz kaydetsin inceden. Şu ekran kapansın, gideceğiz içeri. Evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Duygularım. Şu ekran kapandı mı?
Kapanmadı. Açık hala.
Bekle. Şuraya gideceğiz ya. Belki motor montu alırız, anladın ama.
Baktın mı daha önce sitesine falan bir şeyler?
Yani biraz baktım da. Türkiye'deki fiyatlara aşinayım. Bir de buradaki fiyatlara bakacağız şimdi.
Hadi bakalım.
Ya şuradan geçelim. Duygularım darmadağın.
Amazon'dan falan bakacağım diyordun.
Ya baktım aslında da bedenimi bilmediğim için e, cesaret edemedim ya.
Ha, anladım.
Ha çünkü on iki on üç lira falan.
Anladım.
O yüzden.
Buralar pahalı mı ya? Buralar, buralar pahalı mı?
Ne? Aa, burası da küçük bir şey. Hello.
Jó napot.
Hmm.
Az ajtó.
I'm looking for a jacket. Clover. Aa, bayağı sağlam. Wintex.
Hadi geri yalnız kullanıyorsun. Oğlum hiç can güvenliğin yok. Benim gibi bir mal <laughs> gelse kör.
Çarpar öldürür mü diyorsun?
Ya tabii canım.
Alpine Star, right? Bionic Protection iki. Uh, how much is this? This one?
Uh, eighty-five thousand forint.
eighty-five. Wait. eighty-five thousand bölü on nokta sekiz. yedi bin sekiz yüz. Bizde ne kadar bu? Kardeşim bizde de zaten bu doğruysa altı küsür ya. Motomax. Bu nasıl?
Hiç fena değil.
Bu da bunlar. Okay, what about this one? You can show me if you want.
Just a moment.
Uh-huh.
It's fifty-five thousand forint.
fifty-five. fifty-five side. It's cheap, I guess. Huh? fifty-five thousand. fifty-five thousand, right? Yani şu beş bin beş yüz lira. Kötü mü?
Bence iyi. Ama koruması falan iyi.
Ama koruması iyi mi ona bakmak lazım.
Sen daha iyi biliyorsun.
Bunu giyip gideceğim bir de ben, biliyor musun?
Oo.
Hmm. Ya bunlar e, protection level bir mi level iki? Uh, the protections are level one or level two? Do you know?
Level one.
Level one. Do you have any uh, with level two?
Only icon.
Only icon.
Mm-hmm.
These are for summer, right?
A summer jacket.
Yeah.
Yeah.
Gidelim mi?
Hı hı. Yani sonuçta değil.
Okay, thank you so much. Thank you so much. Have a good day.
Bye.
Yani çok güzel değildi ya.
Küçük seçenekler aldım biraz, evet.
Fotoğraflarda bir mağaza var. Zannedersin çok büyük. Şuraya bak, ufacık mağaza.
Bizim baktığımız evler gibi.
Hiç hoş olmadı bu. Ne diyorsun?
Hiç anlamadığım kulvardan soru soruyorsun.
Neyse biz yerimize geldik. Ne yapalım? Su mu alalım? Şurada bir bir şey var. Nem Nemzeti.
Hem
Nemzeti Dohanibolt. Ölme.
Tamam.
Yazarken ölme. Burada hastaneye de gidemeyiz.
Gidemeyiz değil mi? Doğru.
Burada hastaneye de gidemeyiz. Burada ölür gidersin. Taksiye bile binemeyiz. Taksi bile çok pahalı.
O kadar da ölmedim.
Taksiye bineriz ya belki. Nemzeti Bolt'a bir gidelim.
Tamam.
Ne diyor şimdi ev sahibi?
Her ay gelip evi kontrol edecek. Böyle bir ben her ay evde oturup seni bekleyeceğim.
Her ay niye evi kontrol ediyor?
Ne bileyim, eşyalı ev diye herhalde. Neyini kontrol edeceksin? Tabii Allah Allah. Sinirlendirme, bir saçmalık olamaz.
Parayı verdiniz mi?
Ha?
Parayı verdiniz mi? Hello.
Hayır, şu an vermedik işte. Anlaşsak mı anlaşmasak mı?
Su nerede ablacım ya? Burada sik koyar bir. Okey var mı? Amına koyayım. elli saat su içiyor. Şuraya bak. <clears throat> Amına koyayım, çirkin. Çirkin karı. Pembe kapaklı mı alıyoruz?
Evet, pembe kapaklı.
Şu bir. Şu iki. Pembe kapaklılar gazsız, doğru mu?
Hı hı.
Sen bu işi çözdün.
Bilmiyorum. Ne bakıyorsun?
Saraya bakıyorum alacağım ama.
Tereyağı mı?
Aynen.
Tereyağı.
Yes.
Ha, no no no. No tereyağı.
No, no, hayır.
No, just two bottle of water.
Okay, card please.
Sen mi ödeyeceksin?
Hmm, şuradan çıksın işte. Thanks so much.
Tereyağı ne kadar ki burada?
Ya fiyatları pahalı, uygun değil de.
Sen IQOS içiyor musun?
Heh, şöyle bir şey var. Bak şuradan alsam mı acaba bunlardan şey?
Ne alacaksın?
Ya burada bir arkadaş var işte, benim yakın arkadaşım.
Ha, tereyağı mı istedi?
Aynen. Unuttum.
Burada ucuz değil ya. Sadece Kıbrıs'ta ucuz mu?
Ama ya ben, ondan ben de içiyorum. O yüzden ben böyle birkaç tane aldım. Türkiye'de olmayan, işte Kıbrıs'ta da bize hiç onlardan gelmeyen böyle farklı olan birkaç tanesinden. Birkaç tane daha alacağım. Onun hani resmini çekmiştim. İşte şundan da alabilirsin, şundan da alabilirsin falan dedi. bin dokuz yüz elli ya da işte şeyine göre iki bin otuz forint. Ucuz değil.
iki bin otuz mu?
Aynen.
Ona bölsen iki yüz lira mı?
Aynen.
Çok pahalı. Biz buradan geçebileceğiz mi?
Bir tane fiyatı Türkiye ile aynı bu arada.
Türkiye ile aynı da Kıbrıs'a göre pahalı.
Ya.
Normaline göre pahalı. Biz nasıl karşıya geçeceğiz ya? Şuradan mı gidelim? Bak şu salak kız geliyor orada. Gel oradan gidelim.
Oha, oraya kadar mı? Hadi gel.
Yo, zaten park şura, buraya gideceğiz.
Şuradan.
Parkın adı bir değişik okunuyor ya. Geçen söyledi bana da. Dün akşam. Acayip bir adı var ama. Bunların dilleri çok zor. Burak.
İngilizceyi hallettim kaldı. Hiç öğrenmek gibi niyetim yok.
Hayır, normal yazıldığı gibi okumaya kalksan da zor, anladın mı? Hani hiç bilmesen.
Evet evet. beş yüz tane harf kullandıkları için.
Normal yazıldığı gibi oku gene. Aynen. Elado satılık mıydı?
Evet, aferin.
Bu bir müzeymiş. İçeride biraz ferahlayalım. Gel gel, belki bir şey alırız.
Okay. Bilir misin?
Biraz şöyle bir sanat icra edeyim.
Hadi bakalım.
Sanatımızı icra edelim.
Ben görmek
Ha?
Güzel görünüyor.
Çık lan. Nasıl paylaştığım fotoğrafı gördün mü?
Hangilerinin? Hepsini ben baktım.
Dün, yok dün post olarak paylaştım senin çektiğinden bir tane.
Geldim.
Arkadaki insanları nasıl yok ettim gördün mü?
Yok mu hepsi?
Hepsini şopladım ha.
Çok iyi. Yaşasın çok programları.
Ben ne pasaport var ne kimlik ya.
Taşımıyor musun yanında?
Yo.
Saçmalama.
Sen?
Yani. Gördüğün üzere.
Ne yapacağım bilmiyorum. Bir şey olur mu acaba?
Sormadıkları müddetçe bir şey olmaz.
En fazla ne olabilir ya? Aa, kolyeye bak. Saat gibi bir şey. Mekanik bir kolye yapmış. Enteresan. Benim fotoğraflar daha güzel şeyiz. Bunlar da güzel de. Güzel kalimba. Kız olsam şöyle şeyler kullanırım ben. Çok güzel değil mi?
<laughs> Emin ol, evet çok güzel. Çok keyifli almak. Ben de iyi ki erkek olmamışım diyorum.
Hmm. Niye?
Çok sıkıcı.
Neye göre?
Değil mi? Makyaj falan yapmıyorsunuz.
Yani.
<laughs> Her mağazada kadınlar için daha çok seçenek var. Cıvıl cıvıl giyebiliyoruz falan filan.
Bu doğru.
Kimse bize erkek gibisin demiyor falan.
Ama bize karı gibisin diyorlar ama.
Aynen öyle.
<laughs>
O yüzden <laughs> giymede falan özgür değilsiniz. Çok kötü.
Acayip kötü. Çok güzel değil mi ya?
Çok güzel. Vallahi güzel.
Vallahi güzel.
Wcale nie musisz wybiegać przed nas i tak wiesz.
Evet, burası da böyle bir şato.
Idziesz dalej. No to i tak nam się mówisz, gdzie mamy wyjść.
Beğendim mi buraları Sayın Hocam? Beğendin mi buraları?
Çok güzel. Bayağı güzel. Aman ne güzel yerlerde yaşamışlar.
Çok hoş. Sarmaşıklar. We could have had it all. Rolling in the deep.
Museum of Hungarian Agriculture. Burası Tarım Müzesi mi? Tarım Müzesi yazıyor da burada ya. Tarım Müzesi diyor. Bacarat. Aa bak.
Güzel.
Ee, şey var kafasında, gördün mü? Görmemiştim dedin ya.
Gördüm.
Yani
Gidebilirim. İnziva gibi.
sakinken çok güzel olabilir burası ya.
Aynen, kışın kimse gelmez diye ümit ediyorum.
Düşünsene burada bir festival festival yapılsa çok tatlı olmaz mı burada?
Ne, ne oldu?
Festival falan, konser falan, atmosfere bak. Mesela şuraya bir rock konseri falan çok tatlı gider ya.
De yani sikip atarlar buranın halkı buranın <laughs> yapısını.
Bana da öyle geliyor.
Gördüğünüz falan çok güzel ya.
Hı?
Güzel yapı ya.
Tatlış. I'm falling in the deep. You had my heart in... Evet. Gel şura biraz gölge, şurada durmayalım mı? Bence buranın en güzel yeri buraya. Gölge mölge. Tatlış. Buracığım geç bakayım, seni bir çekeyim.
Bir dakika suyu bırakayım bari. Ama böyle güzelmiş. Ama sen bana şöyle dur böyle dur falan demen lazım ama benim öyle özel fotoğraf olmadı.
Tamam bekle.
Nerede durayım?
Hiç hiç fix verdiğim bir poz yok mu?
Hiç yok.
Ne diyorsun ya? Dur gitme.
Ben, ben senin gibi miyim?
Dur gitme.
Ha.
Bir dakika.
<clears throat> Ayaklarını kapat, birleştir bir şeyler söyle.
Ayaklarını kapat, evet. Bence de öyle futbolcu gibi durma.
Yamuk mu duruyorum mesela şu an?
Yo, iyi gibisin. Arkana bir tane şato moto bir şey alsa. Aa mesela şunu alalım.
Arkadakileri yukarı çek.
Nasıl? Gözün görüyor mu?
Biraz.
Ya şunu bir salak kız boşver de. Şurada mesela bir salak kız yok. Bunlar var.
Bence çekildiğim en iyi resimler olabilir.
Hı?
Bence hiç fena değil peki. Bir dakika, senin gibi yapacağım. Bu şeyleri öğrendim.
Çıkaracağız sana mecbur.
Bir dakika dur. Nasıldı? Ha.
Ya.
Ananı sikeyim. Az daha tutsam. Ciddi söylüyorum, inanmıyorsun ya. Şaka şaka. Ben şunu
<laughs> Saçmalama.
Niye çıktı?
İyi ki elinde çıktı, ona şükret. Ben tutayım, sen tak.
Bakayım bir daha deneyeyim şurada.
Uf, omzunda falan çıksaydı düşünemiyorum.
Aynen.
Koruyucusu falan yok mu onun ya, öyle bir şey yapalım.
Bunun içeriden geçmişsin adınız.